Tarih kitaplarının bize öğrettiği bir şey var. Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide Amerika'yı keşfetti. Peki size bunun tam olarak doğru olmadığını söylesem? Hazır olun çünkü şimdi sizi zamanda geriye, Kolomb'dan tam beş yüz yıl öncesine götürüyorum. Evet, yanlış duymadınız. Cesur Viking denizcileri o devasa okyanusu ahşap gemileriyle aşarak Kuzey Amerika topraklarına ayak bastılar. Onların ne gelişmiş pusulaları ne de modern haritaları vardı. Sadece yıldızları, güneşi ve içlerindeki inanılmaz keşif arzusunu takip ettiler. Kanada'nın Newfoundland kıyılarında bulunan L'Anse aux Meadows'taki arkeolojik kanıtlar bu efsanevi yolculuğun somut bir ispatı. Vikingler orada geçici bir yerleşim bile kurmuşlar. Bu, insanlık tarihinin en büyük maceralarından biriydi ama ne yazık ki uzun süre unutulup gitti. Tarihin tozlu sayfalarında kalmış bu inanılmaz hikayeyi daha fazla merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.